Görkem kimdir? Görkem buraya nasıl geldi? Görkem MÜZEYYEN'İN Sofrası böyle güzel bir dükkanı açmaya nasıl karar verdi?
Teşekkürler, çok sağ olun. Ben Yalova doğumlu olmasam da buralı sayılırız anne tarafından. 1986 Adana doğumluyum. Yaklaşık 3 seneden beri MÜZEYYEN'İN Sofrası adlı işletmenin sahibiyim. Aynı zamanda da aşçısıyım. Burayı açmaya nasıl karar verdik? Birçok yerde çalıştıktan sonra artık kendimize ait bir işletmemiz olsun dedik ve böyle bir şeye karar verdik. MÜZEYYEN'İN Sofrası babaannemin ismini taşıyor. Müzeyyen babaannemin ismi. Onun anısına açılmış bir yer. Hizmet verdiğimiz alanlar da şu an butik ev yemekleri, kebap çeşitleri ve meze çeşitleri olmak üzere devam ediyoruz. Bunlar yeni menümüze dahil oldu. Meze çeşitlerimiz ve kebap çeşitlerimiz. İnsanların talepleri bu konuda güzel. Bu değişiklik yapmamızla beraber çok memnun kaldıklarını ifade ediyorlar. Şu an biz de memnunuz.
Peki Görkem, Yalova'dan memnun musun? Yalova halkının talepleri nasıl sana karşı ve şikayetlerin var mı?
Hı hı. Yalova'dan memnunuz. Zaten ben uzun bir süreli İstanbul maceram oldu. İstanbul'da çalıştım ve İstanbul'da yaşadım. Evlenmeye karar verdikten sonra eşimle beraber tekrar Yalova'ya yerleştik. Genel hatlarıyla Yalova'dan memnunuz. Ama iş açısından bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ne gibi sıkıntılar bunlar? Sezonluk işler söz konusu. Yani bizdeki belki lokasyon açısından bilemiyorum ama yazın iş potansiyelimizin, iş hacmimizin düşmesi ve okulların açılmasıyla beraber iş hacmimizin açılması anlamına geliyor bu. Bu da 3 aylık bir periyot. 3 aylık periyotta bir işletme için az bir süre değildir. Biz de şu an bu süreyi nasıl maksimum seviyelere taşıyabiliriz? Bunun için çalışıyoruz.
Peki en son ne söylemek istersin Yalova'daki arkadaşlara?
Herkesi MÜZEYYEN'İN Sofrası'na bekliyoruz. Butik lezzetler tatmak istiyorsanız lütfen MÜZEYYEN'İN Sofrası'na gelin. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ ol.